Kolay yoldan çarpma mı öğrenmek istiyorsunuz? İşte tam aradığınız yerdesiniz. Şimdi size dokuzlarla en kolay çarpma yöntemini öğreteceğim. O kadar kolay ki ne ezbere gerek var ne de başka bir şeye. Hazır mısınız? Sanki oyun oynuyormuş gibi. Küçük çocuklara bile öğretebilirsiniz. Şimdi karşınızda dokuzlarla kolay yoldan çarpma. Mesela iki çarpı dokuz. Şimdi e, pratikte bilenler çok fazladır tabii ki ama ilk öğrenirken bunu kullanabilirsiniz. Şimdi iki çarpı dokuz yapmak için ben parmaklarıma sayı yazdım. Biliyorsunuz on tane parmağımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi iki ile dokuzu çarparken ikinci parmağımızı kapatıyoruz. İkinci parmağımızı kapatıyoruz. Evet. Parmağın bu tarafında kaç sayı kaldı? bir. Diğer tarafında kaç sayı kaldı? sekiz. bir ile sekizi yan yana yazın. on sekiz. Yani iki çarpı dokuz on sekiz. Mesela üç çarpı dokuz. Bu sefer hangisini kapatıyoruz? üç yazan parmağımızı. Kapattığımız parmağımızın bu tarafında kaç parmak var? iki. Diğer tarafında yedi. iki ile yediyi yan yana yazalım. yirmi yedi. Yani üç kere dokuz yirmi yedi. Gelelim dokuz çarpı dokuz mesela. dokuz çarpı dokuz yapabilmek için hangi parmağı kapatıyoruz? dokuzuncu parmağı kapattık. Parmağın sol tarafında kaç sayı var? sekiz. Sağ tarafında kaç parmak var? bir. sekiz ile biri yan yana yazıyoruz. seksen bir. Bir tane daha bulalım. sekiz çarpı dokuz. sekizinci parmağımızı kapatıyoruz. Kapattık. Parmağımızın solunda kaç tane parmak var? yedi. Sağında kaç parmak var? iki. yetmiş iki. Ve devam ediyorum. yedi çarpı dokuz. Hemen yedinci parmağımı buluyorum. Burada. Kapatıyorum. Solunda kaç tane parmak kaldı? altı. Sağında kaç parmak kaldı? üç. altı ile üçü yan yana yazarsak altmış üç. Evet. altı çarpı dokuz. altıncı parmağımı kapatıyorum. Solunda beş, sağında dört. elli dört. Hemen diğerine geçiyorum. beş çarpı dokuz. beşinci parmağımı kapatıyorum. Solunda dört, sağında beş. Yani dört, beş, kırk beş. Evet. dört çarpı dokuz. dördüncü parmağını kapat. üç, altı, otuz altı. Evet. Son olarak bir çarpı dokuz. Birinci parmağımızı kapatıyoruz. Kapattık. Solunda sayı yok. Sağında kaç tane? dokuz tane. Demek ki bir çarpı dokuz dokuza eşit. İşte dokuzları bu kadar kolay yoldan yapabilirsiniz, öğretebilirsiniz. Çevrenizdeki herkese yayabilir, paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve abone olun. Bundan sonra böyle matematikte püf noktaların gelmesini istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda paylaşın.